Buse bu bozuk mu? Pardon, bunda mekanizma yok. Pardon. T V mekanizması sayesinde eşinizle yan yana, can cana çay için, kitap okuyun, keyif yapın. Fransa, Almanya, Belçika, Hollanda, İsviçre, Avusturya, başka saymadığım neresi kaldı? İngiltere, her yere. Bu fuarda yeni yaptığımız bir model. Hemen T V koltuklarımız kolayca normal haline geliyor. Yine kalabalık misafirlerimiz geldiğinde en az beş kişinin rahatça oturabileceği iki adet kanepemiz olmuş oluyor. Eyvah şarjım bitti demeyeceksiniz çünkü koltuğumuzda hemen şarj aleti de yanı başınızda. Sırtlarımız da geriye gidiyor gördüğünüz gibi. Kollarımızı da şöyle bir yatıralım. Salonda uyumak istedim. Şöyle geniş geniş, rahat rahat yatabilirim. Berjerimiz de bu takıma özel, yeni hazırlandı. Yine fuara özel. Bildiğiniz gibi üretimden Türkiye'nin ve Avrupa'nın her yerine teslimatımız var.